Evo Hocanızın kanalına hoş geldiniz. Bugünkü gündemimizde bildiğiniz üzere Açık Öğretim Üniversitesi ve Uzaktan Eğitim Fakülteleri ile ilgili biraz bilgi alışverişi yapacağız sizle beraber. Yine arkadaşlarım Gazmi yanımda. Onunla da bu durumu biraz istişare edeceğiz. Şimdi bizim önümüzde iki tane seçenek var. Birisi açık öğretim olmak üzere, birisi de uzaktan eğitim olmak üzere.
Evet.
İki seçeneğe sahibiz. Şimdi uzaktan eğitim dediğim zaman senin aklına neler geliyor mesela? Hani sanki şu anki dönem gibi değil mi? Hani pandemi dönemi gibi.
Aynen şu anki.
Aslında kısmen öyle. Uzaktan eğitimde yapmamız gereken şeyler devam zorunluluğumuzu sağlamak için derslerimize aktif olarak girmemiz gerekiyor. Yine orada da sınavlarımızda dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Aynı zamanda işte muafiyet hakkımız var. Yani muafiyeti gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii felsefe, sosyoloji gibi işte bazı bölümleri de yine uzaktan eğitimle okuyabiliyorsunuz. İlk sene tabii ki de kolay geçiyor. Çünkü eğer ki kendi okuduğunuz bir bölüme eşdeğer, yani paralel bir bölümle uzaktan eğitime başlıyorsanız burada birazcık zorlanma ihtimaliniz hani ikinci sınıfın üstünde başlıyor. Yani üçüncü sınıf, dördüncü sınıfta başlıyor. İlk zamanlar kendi sınavınıza çalışırken zaten hani uzaktan eğitim sınavlarında da çalışmış oluyorsunuz. Şöyle bir durum var uzaktan eğitimde. Mesela sınavlarımız hafta sonu oluyor ve genelde sizin vize veya final haftanıza denk geliyor. Evet, yani hani o hafta çok yorucu geçiyor. Zaten bilirsin vize final haftası genelde öğrencilerin bittiği haftadır. Kendimden de biliyorum.
Ölüm.
<clears throat> Hani bir günde 3 sınava falan girdiğimiz oluyordu üniversitedeyken. Açık öğretimde de işte benzer durumlar gerçekleşiyor. Orada ne oluyor? Oturum olarak gerçekleştiriyorsunuz. Orada da yine pandemi sürecinden dolayı yine böyle online olma süreçleri var. Yani hani sınavlara online girebiliyorsunuz. Mesela geçen dönemlerde gördük bunu. Ama onun dışında eğer ki açık öğretimde bir sınava girecekseniz 81 ilde size bir sınav tercih listesi sunuyorlar. Hani nerede sınava girmek istiyorsun diye. Aslında UZEM'de de aynı şey gerçekleşiyor. Yani hani <clears throat> uzaktan eğitimde de yine sınavlarınızı tercih edebileceğiniz, yani sınavlara giriş yerlerinizi tercih edebileceğiniz noktalar. Peki gelelim mesela bir de en çok merak edilen konuya. İkinci üniversite. Senin de aslında <laughs> yapmak istediğin, <laughs> merak ettiğin şeylerden bir tanesi.
En merak.
Şimdi şöyle, ikinci üniversitenin çok güzel ayrıcalıkları var. Bunu ben de yaptım.
Tabii.
Beni kendimi zorladığım nokta Fransızca olmasıydı. <laughs> Onun dışında başka bir zorlayıcı noktası yoktu. Şimdi ikinci üniversitede şöyle bir durum gerçekleşiyor. Siz zaten üniversite hayatına başlamış oluyorsunuz. 2 yıllık veya 4 yıllık, yani lisans veya ön lisans programı olmak üzere iki farklı şekilde başlıyorsunuz. Tabii ikinci üniversitede de size şöyle bir hak geliyor. Hani sınava girmenize gerek kalmıyor. Eğer ki 2 yıllık okuyorsanız, yani ön lisans okuyorsanız ön lisans üzerinden ikinci üniversiteyi yapıyorsunuz. Eğer ki lisans okuyorsanız hem lisans hem de ön lisans şansınız oluyor. İkisinde de yine aşağı yukarı aynı bölümler var. Yine felsefe var, sosyoloji var, maliye, halkla ilişkiler var, iş sağlığı ve güvenliği var,
Yani halkla ilişkiler var. Marka yönetimi.
İktisat var, işletme fakülteleri var. Yine bu bölümler mevcut aynı zamanda. Aşçılık bölümü var, çocuk gelişimi var, adalet var.
Evet. Adalet var.
Ondan sonra acil, aynen tıbbi sekreterlik var.
Tıbbi sekreterlik.
Acil afet yönetimi var.
Aynen. Çağrı merkezi de var.
Aynen çağrı merkezi bölümü var. İşletme var. Başka ne vardı mesela?
Bankacılık.
Ha, bankacılık ve sigortacılık bölümü var. Yani bu bölümlerden istediğiniz herhangi birisini tercih edebiliyorsunuz. Tavsiyem eğer ki ilgi alanınız farklıysa, yani hani mevcut mesleğiniz dışında başka bir ilgi alanınız da varsa o bölümü okumanızı tavsiye ederim. Neden olmasın yani elinizde.
Yani eğlenceli bölüm olarak fotoğrafçılık da var.
Evet, o da var. Mesela yani hani bunları yapabilirsiniz. Tabii bunların dışında neler var? Sırf diploma almak için bu işi yaparsanız tabii ki de çok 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 zorlayacak sizi.
Bayağı.
Yani hani okulu 3 senede bitirme avantajınız varken, ki zaten en kısa sürede bitmesi 3 sene oluyor bir lisans programının.
Aynen.
Diploma için yapmaya başladığınız zaman bu süreç çok uzayacaktır. Yani hani belki 7 sene, 8 sene hani gibi bir sürede devam edecek.
Uzar.
Aynı zamanda şöyle bir güzelliği var. Okuduğunuz bölüme paralel bir bölüm seçerseniz de burada şöyle bir avantajınız var. Kendinizi muaf gösterebiliyorsunuz.
Evet. O da
Yani hani muafiyet başvurusu yapıyorsunuz. Okuldan bir belge alıyorsunuz. Bu belge sayesinde ne oluyor? Mesela o sınava girmenize gerek kalmıyor. Atıyorum İngilizce sınavı. Bundan bir muafiyetiniz varsa, örgün eğitimde aldığınız bir derste böyle bir muafiyet elde ettiyseniz tekrar açık öğretimde veya uzaktan eğitimde bu dersi almanıza gerek yok. Tabii ki saydırabiliyorsanız.
en güzeli.
Aynı şey açık öğretim için de geçerli. Yani açık öğretimde geçtiğiniz bir dersi tekrar dönüp örgün eğitimde almanıza yine gerek yok. Yine onu da saydırabiliyorsunuz belgelerle belirttikten sonra. Kayıt süreçleri nasıl oluyor peki? Uzaktan eğitimde Kayıt yaptırırken mesela şey yapabiliyorsunuz, E-Devlet'ten başvuru yapabiliyorsunuz. AÖF'de yapmak istediğiniz zaman bunu açık öğretim bürolarına gitmeniz gerekiyor. Açık öğretim bürolarına giderseniz burada istediğiniz şekilde başvurunuzu oluşturabilirsiniz. Peki <clears throat> ders seçimi veya kredilerde ne gibi bir durum söz konusu? Kredilerinizde ilk dönem zaten alacağınız ders AKTS 30 AKTS. Ama ikinci dönemden itibaren 45 AKTS alma imkanınız var. Bu nasıl oluyor? Üstten 15 krediye kadar alabiliyorsunuz. 15 kredi, 15 kredi alarak bu süreci aslında 3 senede bitirebiliyorsunuz. Tekrar hatırlatmak gerekirse bu eğitimleri yaparken, yani bu çalışmanın içerisine girdiğiniz zaman mutlaka çalışmanız gerekiyor. Güzel yanı şu, sizin kendi vize ve final haftalarınızdan sonrasına genelde denk geldiği için zaten hani hali hazırda bir hazırlanmış oluyorsunuz sınavlara ve daha rahat girebiliyorsunuz. Ama ikinci yanı şu, stresiniz daha fazla oluyor. Mesela normalde atıyorum 3-4 ders girerken tabii üstten ders alarak girmeye başladığınız zaman bu süreçte ne oluyor? Atıyorum 10 derse kadar çıkmış oluyor. Siz 10 dersin sınavına giriyorsunuz ve koştur koştur oluyor. Bir de kötü bir yanı da şu var. Diyelim ki sınava gireceksiniz. İlk oturumunuz atıyorum A okulunda, ikinci oturumunuz B oturumunda olabiliyor.
Evet.
Böyle bir dezavantajı da var. Zaten 4 tane oturuma girebiliyorsunuz. Bunların dışında <clears throat> açık öğretimde de yine ne var? 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. İkinci üniversite dediğimiz gibi var. Yani ikinci üniversite başvurusu yapmak istiyorsanız örgün eğitimde okuyor olmanız ya da mezun olmuş olmanız gerekiyor. Şayet mezun olduysanız veya orada okuyorsanız ikinci üniversite hakkınız var. Onun dışında açık öğretime direkt kayıt yaptırmak istiyorsanız maalesef ki üniversite sınavına giriş yapmanız gerekiyor. Üniversite sınavına giriş yaptıktan sonra tekrar açık öğretim bölümlerinden herhangi birisini tercih edebiliyorsunuz. Mesela uzaktan eğitimin diplomasını hiç merak etmiş miydin?
Ettim.
<laughs> Araştırmış mıydın?
Korkutucu bir durum vardı.
<laughs> Uzaktan eğitimde diplomamızda ne yazıyor? Uzaktan eğitimden mezun olduğumuz maalesef ki yazıyor. Ama açık öğretimde öyle bir durum yok. Açık öğretimde yazdığı zaman, yani Anadolu Üniversitesi için söylediğim zaman Anadolu Üniversitesi mezunu olarak gözüküyorsunuz. Diplomanızda açık öğretim olarak belirtmiyor.
En güzeli zaten ya.
Aynen, hani bu yönden bir avantajı var. Tabii harçlar her zaman için değişiyor. Harçlar ne gibi? Peki bu yıl, yani bu dönem 300, 400, 500 arası bir oynama var. Tabii bunlar bölümden bölüme de fark ediyor. Yani böyle bir durum da var. İkinci üniversitede biraz daha fazla harç ödemeniz gerekiyor. Tabii başka neler var? Mesela 20 soru varsa atıyorum sınava girdiğinizde bunun 10 sorusunu yaparak geçebiliyorsunuz çok rahatlıkla. Hani çok rahatlıkla dediğim en azından hani geçer notu alabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var.
Yani geçen not.
Hani klasik olmuyor sınavlar. Genelde test üzerinden sınavlar oluyor ki bildiğim kadarıyla hep testti.
Test.
<laughs> Yani benim bildiğim.
Tabii giriş dersleri mutlaka var. Mesela atıyorum felsefe okudunuz ya da sosyoloji okudunuz. Bunlar işte sosyolojiye giriş, felsefeye giriş gibi dersler mevcut. Bunları almak zorundasınız. Uzaktan eğitimde devam zorunluluğu var ama açık öğretimde böyle bir devam zorunluluğu yok. Zaten bir sürü kaynağı var. İstediğiniz herhangi bir kaynaktan açıp o haftaki dersinizi ya da o ayki gördüğünüz dersleri çalışabiliyorsunuz. Uzaktan eğitimin şöyle bir durumu var. Uzaktan eğitimde sınav haftanız yaklaştığı zamanlarda, yani sınav haftanıza kalan atıyorum bir hafta kala sisteme sizin o gün, daha doğrusu o zamana kadar geçen zamanda öğrendiğiniz derslerinizin dokümanları yayınlanıyor. İşte bunlar PDF olarak geliyor, slide olarak geliyor. Sizin sitenizde görebiliyorsunuz bunları. Bunu bu şekilde halledebilirsiniz. Oturup ama çalışmanız gerekiyor. Yani hani evet, çalışmadan olmuyor.
Çalışmadan olmuyor.
Yani çalışmak zorundasınız. Bunun dışında başka neler var? Açık öğretim insanları tabii söyleyince açık öğretim diye çok kolay geliyor. Yani hani düz baktığımız zaman aslında hani bana da açık öğretim denildiği zaman çok kolay geliyordu işin açıkçası. Ama işin içine girince hiç de öyle olmadığını fark ettim. Ha, bu demek değil ki zor ya da yapılmayacak bir şey mi? Hayır değil. Benim okuduğum bölümden kaynaklı biraz zor geçmişti. Ama şöyle bir avantajı da var. Yani hani ikinci bir üniversite sahibi olmuş oluyorsunuz aslında.
Yani kendini geliştiriyor aslında.
Tabii tabii, yani hani bunu atıyorum kendi ilgi alanınızda yaparsanız kendinize büyük bir katkı sağlamış olursunuz. Mesela nereden örnek verelim? Halkla ilişkiler okudunuz. İşte buna karşılık insan kaynakları okumak istediniz.
Yani
Bu olabilir. Ya da ne bileyim işte psikoloji okudunuz. Bunun üstüne sosyoloji okumaya karar verdiniz. Bu olabilir. İşletme okudunuz. İşte buna paralel ne bileyim şey olabilir, iktisat olabilir, maliye olabilir, muhasebe olabilir. Hani bu gibi avantajları olur ki elinizde iki tane seçenek olmuş olur. En azından biraz daha ufkunuz genişlemiş olur.
yani aslında işe girerken de bunlar önemli ya. Bir üniversiteyi mi alırlar? Bir üniversite okuyanı mı yoksa diğer üniversite mi kendini geliştirmiş olanı mı?
Tabii yani hani bunun da bir artısı oluyor illaki. Çünkü insanlar açısından bakıldığı zaman hani ikinci üniversiteyi de okuyor denildiği zaman tabii ki bir hani yaklaşım daha farklı oluyor.
Yani
Çünkü gelişime açık olduğunuzu aslında biraz da gösteriyor. Peki başka neler var? Açık öğretim olarak Atatürk Üniversitesi ya da İstanbul Üniversitesi'ni tercih edebiliyorsunuz. Buralarda kayıtlar nereden yapılıyor? E-Devlet üzerinden kayıtlar yapıyorsunuz. Genelde kayıt zamanları Eylül-Ekim gibi oluyor. Hani Ağustos sonu, Kasım başı, Aralık koyarsak en azından o aralıkta kayıt süreciniz başlıyor.
aynen başında.
Peki neler oluyor başka?
Yorucu bir tempo oluyor. Eğer ki ikinci üniversite olarak başlarsanız evet maalesef ki yorucu bir tempo oluyor. Ama bu güzel yanları var. Yani güzel yanlarını düşünürseniz neden olmasın diyebilirim. Bunun dışında ders seçimlerinde bildiğiniz üzere işte 45 AKTS maksimum alabildiğiniz durum. Ama onun dışında 30 AKTS hepsinde de ilk dönemde alacağınız mevcut durum. Burada neler yapabilirsiniz mesela? Eğer ki kendinize başarı skalası koyduysanız, yani başaracağınızı düşünüyorsanız ve bu yolda emin adımlarla ilerleyeceğinizi düşünüyorsanız lisans programını 3 senede bitirebilirsiniz. Ama çalışmazsanız maalesef ki hani bu süreç uzayacak.
Uzuyor.
Uzadığı zaman da hani sizi daha da yormaya başlayacak bir yerden sonra. Başka nelerden bahsedebiliriz? Harçlar dediğimiz gibi değişiyor. Diplomada Anadolu Üniversitesi yazıyor. En azından Açık Öğretim Fakültesi, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nden bahsedersek 81 ilde güzel tarafı hani büroları var, ofisleri var.
Yani
Oraya gidip kayıt yaptırabiliyorsunuz. Gerekli işlemlerinizi orada yapabiliyorsunuz. Yine söylüyorum, hiç üniversite okumadıysanız, yani lise mezunuysanız, hadi ben üniversiteyi de açıktan okuyayım dediğiniz takdirde mutlaka ve mutlaka üniversite sınavına girmek zorundasınız.
tabii ki.
Yani oraya gireceksiniz, belli bir puan skalasını tutturmanız gerekiyor. O skaladan sonra isterseniz açık öğretim fakültesini tercih edebiliyorsunuz. Ama elinizde eğer ki bir üniversite diplomanız varsa bence hiç tereddüt etmeden ikinci üniversiteyi okuyabilirsiniz. Yani açık öğretime başvurabilirsiniz. Peki bu açık öğretim sürecinde neler yapmamız lazım ya da ne gibi bölümler var? Bunlardan bazıları mesela maliye. 4 yıllık bölümleri de mevcut olduğu gibi 2 yıllık bölümleri de mevcut.
Var.
Tabii bunları okuduktan sonra KPSS'ye girip devlet memuru olabiliyor musunuz? Evet, böyle bir şansınız var. Neden olmasın? Çünkü zaten üniversite mezunu oluyorsunuz o noktada. Bu yüzden de güzel bir noktası aslında açık öğretimin. Eğer ki hani çalışıyorsanız, yoğun bir temponuz varsa, okula gitme durumunuz söz konusu değilse hani açık öğretimi tercih edebilirsiniz. Bundan yana bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sınav öncesi duyurular mutlaka yapılıyor ikisinde de. Sınav yeri tercih edebiliyorsunuz. Açık öğretimin şöyle bir de güzelliği var. Mesela atıyorum A şehrine gittiniz. A şehrinde sınava girmek istiyorsunuz. O zaman sınav başvurunuzda, daha doğrusu sınav için tercih yapacağınız noktada A şehrini tercih edebiliyorsunuz. Eğer ki adres değişikliğiniz meydana geldi, işte o zaman atıyorum B şehrine geçiş yapabiliyorsunuz. B şehrinde sınava giriş yapabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği de var. <clears throat> Peki başka nelerden bahsedebiliriz aslında? Sanırım genel olarak hepsini cevaplamış olduk. Sınavlar ikisinde de genelde hafta sonu yapılıyor.
Aynen.
Ve hani çoğu üniversiteyle de vize finalleri arka arkaya geliyor. Yani hani benim öyleydi en azından. Normal okuldaki vizelerim ve finallerim bittikten sonra diğer vize ve finallerim başlıyordu. Ve hafta sonu içerisinde bu sınavlarıma giriş yapabiliyordum. Yani güzel, biraz yorucu ama eğlenceli bir durum.
Yani daha güzel.
Evet. Açık öğretim ve uzaktan eğitimle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Eğer üzerine eklemek isterseniz yorumda bulunabilirsiniz. Beğenirseniz de çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.